Sağ altında, sağ altında.
Savunucular kazandı.
Ne yani? Bak orada boşluk var bir sürü. Amına kodumun oyunu. Dört tane vuruş ben nasıl duvardan vurabilirim? Ay ananı sikeyim senin gibi.
Headshot'a gitti en son ya.
Paradigmanı motorunu sikeyim senin. Amına kodumun ya.
<laughs>
Şahin motoruyla mı yaptınız oyunu ya? Gözünü seveyim ya.
Sağ altında, sağ altında.
Sen orada, bense burada, zindanlardayım, zindanlardayım. Alev alev yanıyorum, yangınlardayım.
Arada delikler var oğlum. Dört tane vuruyorum. Biri headshot. 148 vuruyorum ya.
Şahin motoru.
Kanka neyle yapıyorlar bu oyunu ya?